Ay teyze, çantanı aldı adam kaçıyor.
Ne? Ay aman boş ver, zaten annenin çantasıydı. Kendi çantamı almadım ki.
İmdat! Hırsız var, yakalayın, kaçıyor.
Ay Yeşim ne kadar ayıp. Şişt. Otur. Aa, ay yani bir tane çanta çaldı diye hemen hırsız damgası mı vurmak lazım? Ha, belki adamın ihtiyacı var. Belki çok temiz bir kalbi var. O çantanın içinde benim pembe rujum vardı. Ay imdat! İmdat! Hırsız var! Hırsız! Yakalayın onu, öldürün hemen! Ay Yeşim ne duruyorsun? Git yakala şu adamı!
Ya iyi de teyze, önümü göremiyorum ki.
Ha bak görüyor musun? 40 yılda bir güneş açmaz. O da bizim güneş gözlüğü taktığımız günü bulur. Of bittim ben, bittim, mahvoldum. Bak bak mahvoldum. Fark ediyor musun? Şimdi adımı sor söyleyemem.
Affedersiniz, gözlüğü nereden aldınız?
Teyze şu 50 metre ileride bir tane gözlükçü var ama 50 metre gidiyorsun, oradan sola dönüyorsun, bir tane dönerci var. O dönercinin karşısında 150 milyon etiket fiyatı ama 120'ye bırakıyor. Ay imdat! İmdat, hırsız var diyorum ayol, hırsız! Aa!
Al, güle güle kullan.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ay teyze, kadın gözlüğünü aldı, kaçıyor.
Ay inanmıyorum, dört bir tarafımız suç, soygun, gasp. Eskişehir'de değiliz sanki, Kurtlar Vadisi'ndeyiz. İmdat!